Van Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Helise üzerine sele ber. Bu Norduz kuzusunun ne özelliği var?
Bu kuzunun da bayağı özellik. Evet.
Norduz kuzusu endemik yapıya sahip. Bütün kuzuların 12 kaburgası var. Norduz kuzusunun 13 kaburgası var. Kuyruk yağıyla önce taşımızı bir yağlıyoruz. Bu taşımızın %60'ı kil, %40'ı cam.
Sırf bunu yemek için Van'a gelinir mi?
Gelinir efendim.
Gelinirmiş bak. Helise dediğimiz aslında bir keşkek değil mi? Orta Asya'dan insanlar Van'a gelince hayretler içinde kalıyorlar ve bu tavayı alıp Orta Asya'ya götürüyorlar.
Çok güzel. Bunun şey çıkıyor ya.
İşte o dünyaca ünlü wok tava deniliyor buna, biliyorsunuz.
Ununuz ne? Ununuz?
İşte o tava bu tava. Aslında Van tavası.
Gezin, görün, yiyin diyorum.
Van Kültür Yolu Festivali'ne tüm yerli yabancı misafirlerimizi bekliyoruz. Bu lezzetleri tatmanız için afiyet olsun.